Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önemli bir duyurumuz daha. Kapıyı kapattım arkadaşlar. O ses o. Arkadaşlar ee, bugün artık sizin istediğinizi yapacağım. Ee, sizin istediğinizi yapacağım. Arkadaşlar bu sizin istediğiniz uygulamaları söyleyeceğim. Suspect, Kogama, Payback, Hide and Seek. Bana arkadaşlık da göre gö- söyleyebilirsiniz. Bakın gösteriyorum. Hemen. Kogama'dır. Hesabımı açtım mı? İki hesabım var arkadaşlar. Bu söyleyeyim. İki hesabı. Şimdi girmesi lazım. Girmezse ben söylerim size. Arkadaşlar Kral Emin on yedi derseniz bir tane ateş adam çıkacak. Ate King of Fire karakteri çıkacak. Kral Emin on da ama birleşik yazmalısınız. Ne, Emin'in N'si N iki tane olacak. on yazarsanız e, zehir poisonlu bir blokla adam olacak. Arkadaşlar bu arada ben şeyler satıyorum. Video e, ka- karakter şey diyorum. Karakter satıyorum. Karakteri satın almayı satın alırsanız çok memnun oluruz. Görüşmek üzere. Bay bay.